Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeniden artık kamera karşısına geçeyim dedim. Her ne kadar izlenmese de, <laughs> her ne kadar diğer videolarım pek fazla rağbet görmese de bu yeni deneyimimi sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz en son bir ay önce video paylaştım. İzlemediğiniz videolarımdan biriydi o da. Bu kez şu deneyimi bir anlatayım da bir saç ektirmek isteyenler ya da bununla ilgili daha önce bazı şeyler yaşamış olan veya ön yargısı olan insanların belki de ön yargısını kırmak ya da yeni ön yargılar eklemek için bu videoyu hazırlamak istedim. Çok kısa bir süre içerisinde oldu. Emrah Çınık vasıtasıyla yaptırdık bunu, bu saç ekimini. Duyan duymuştur zaten doktorun ismini. Ki ben araştırdığım kadarıyla biraz da meşhur bir doktor zaten. İyi de bir doktor, çok da ilgilendi sağ olsun. Ben süreci şöyle bir baştan bir anlatayım. Neler yaşadım, neler başıma geldi. Bugün 7. günümdeyim bu arada. Geçtiğimiz hafta tam bu saatlerde ben artık onun ismi ameliyat masası mı neyse onun üzerinde tek tek saçlarım yolunuyordu, öyle söyleyeyim size. Şimdi ilk önce hastaneye gittim. Kan aldılar. Herhangi bir hastalığım var mı, herhangi bir alerjim ya da buna benzer artık o kan tahlilinde <clears throat> hepatit B'de birçok şey ölçüldü, daha doğrusu test edildi. Aynı zamanda bunun alınma sebebi de o kandaki plazma kısmını alıp saça enjekte etmek. Aslında bir nevi amaçlarından biri de bu. Şimdi dediğim gibi ilk önce sağ olsun Emrah Bey'in odasına geldim. <clears throat> Aldılar beni. Biraz konuştuk, öyle rahatlatmaya çalıştı. Alerjim var mı, herhangi bir hastalığım var mı, genetik mi değil mi vesaire, bununla ilgili birkaç soru sordu. Yaklaşımı çok iyiydi bu arada, onu da söylemek istiyorum. Profesyonel, bayağı bir profesyoneldi hatta. Çünkü birçok yere baktım ben daha önceden, izlenimlerine, işte ameliyatlarına, doktorların o konuşmalarına vesaire. Giderseniz eğer zaten gittiğinizde anlayacaksınız ne demek istediğimi. Her neyse. Daha sonra kalktı ayağa, saçlarımı taradı. Saç kaliten yüksek dedi. Ardından işte şöyle bir çizimlere, ben ona harita metot diyorum. Şöyle bir haritaladı. Nerede ne yapılacak vesaire diye. Ondan sonra artık bizim işlemimiz yavaş yavaş başladı diyeyim. Ardından beni bir odaya aldılar. Orada da birkaç soru sordular. Şimdi hatırlayamıyorum. Ve ondan sonra fotoğraflarımı çekilmeye gittiler. O fotoğraflar şu an yok. Ama zaten önceki fotoğraflarımdan az çok biliyorsunuz nerede ne olmadığını. Sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan fotoğrafları çektiler ve buradan sonraki işlem artık saçlarıma veda etmem. Zaten iki tane saçım kalmış. Ona da veda etme zamanımdı. Sağ olsun arkadaş şey dedi, hazır mısın diye sordu. Onu o an anlamadım. Ben hani operasyona hazır mısın dediğini diye düşündüm. Saçlarımın gitmesine hazır mısın manasındaymış, sonra anladım. Ve o an hatta şunu da söylediğimi hatırlıyorum. Hep kel halimi merak etmişimdir diye. Halbuki yani insan kel halini niye merak etsin?
Saçlar gittikten sonra şöyle bir baktım, şöyle bir gözlerim açıldı, bir kendime gelemedim. Yani şu orta tamamen boş, yanlar var, bildiğiniz o emekli şeyler, siyasiler gibi. Süleyman Demirel gibiydim aynı ya. Ortası boş, yanlardan hafif hafif var. Ve bir anda lavaboya gitme isteği duydum. Çünkü kendime gelmek için bir yüzümü yıkamam gerekiyordu. Bir anda böyle karşılaşınca bir tuhaf hissettim kendimi. Neyse, ondan sonra tekrardan odaya aldılar. Üzerimdeki kıyafetleri soydum. Gömlek giymiştim çünkü gömlek giymek gerekiyormuş. Rahat bir şekilde açılsın diye. Bana bir kıyafet giydirdiler. Ve ardından o yatağı diyeyim artık, yüzü koyun şeklinde bir yuvarlak bir şey var. Oraya denk geliyor yüzünüz. O şekilde yattım ve anestezi vermeye başladılar. Ben FUE yöntemiyle oldum bu arada. Yani standart yöntemle oldum. Yani anestezi şöyle söyleyeyim, hiç boşuna ağrımıyor demesinler. Ağrıtıyor yani. Bayağı bir, ama o sizin biraz şeyle alakalı. Ağrı eşiğiniz ne durumda? Yani benim ağrı eşiğim demek ki çok düşükmüş ki ben çok fazla acı çektim. Bir de bende anestezi tutmadı. Çünkü bana sürekli alkol içiyor musun, alkol kullanıyor musun gibi şeyler söylüyorlardı ki kullanmıyorum. Yani ben de tutmadı, öyle söyleyeyim. Çok fazla yaptılar <clears throat> ve ciddi manada ağrıtıyor. Ben söyleyeyim ama o benim bünyemle alakalı. Bazılarını görüyoruz, duyuyorum daha doğrusu, hiç ağrıtmadı diyor. Yani dediğim gibi o tamamen sizin ağrıya olan şeyiniz, reaksiyonunuzla alakalı. Çünkü bugüne kadar ameliyat olmamış biriyim ya da buna benzer bir şey geçirmemiş biriyim. Acıyla alakalı pek fazla, en büyük acıyla alakalı imtihanım parmağım kesildiyse odur yani. Onun dışında başka bir acıyla şeyim yok, imtihanım yok. Yani özet olarak kişiden kişiye değişse de ben de biraz ağrıttı, onu söyleyeyim. Ama finale baktığımızda, uzun vadeli baktığımızda maksimum yani 3 dakika 4 dakika çekiyorsun zaten onun acısını ki o 3 dakika 4 dakika bile sürmüyor zaten. O an anesteziyi bastıkları için hafif bir ağrı oluyor. Zaten anestezinin girmesiyle orası şişmeye başlıyor, daha doğrusu anestezi etkisini gösterdiği için maksimum 1-2 dakika <clears throat> şeyini görüyorsunuz. Acısını görüyorsunuz. Sonrası zaten bir şekilde onlar tek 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 yapacaklarını yapıyorlar. Neyse işte buralardan tek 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 yaptılar. Anestezi uyguladılar. Ondan sonra yavaş yavaş artık o kökleri, gref diyorlarmış onlara. O grefleri tek tek çekiyorlar. Bir yandan çekiyorlar, bir şeylerin içine koyuyorlar. Bana daha sonradan gösterdiler. Ben de size göstereceğim. Küçük küçük böyle karınca yumurtası gördünüz mü bilmiyorum ama aynı karınca yumurtasına benziyor. Dışı beyaz, içinde böyle siyahımsı, işte bildiğiniz kök yani, hücre yani. Onları tek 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 dizdiler. Bana 5000 gref ektiler. Yani şu gördüğünüz yerde şurada başlıyor ve şuraya kadar 5000 gref ektiler.
Greft daha doğrusu <laughs> ektiler. Bunun tabii bayağı bir uzun sürdü. 6,5 saat, pardon 8,5 saat sürdü. Tabii 8,5 saat sürdü bende. İşte öğle yemeği arası vesaire neyse. Yaptıkları şey, yatırdılar. Buralardan ense köklerinden donör bölgesi diyorlar. O alınan bölgeleri donör bölgelerinden aldılar. O grefleri dizdiler. Sağa çevirdiler. Şuradan aldılar. Şuradan aldılar. Ha, bu arada korkmayın, çıkıyormuş bak. Zaten çıkmaya başladı. Şurada benim kendi saçlarım var. Onlar da çıkıyor bu arada. Şurada. Ben görebiliyor musunuz bilmiyorum da şurada kendi saç köklerim var zaten. Neyse buradan aldılar, buradan aldılar. Arka taraftan aldılar. Yetmedi. Görüyorsunuz zaten sakaldan aldılar ama sakaldaki anestezi bir ölüm. Şöyle yandan girdiler, şuradan girdiler. Burası daha hassas bir bölge olduğu için biraz daha ağrıttı ama yukarıda 2 dakika sürüyorsa burada 3 dakika sürdü acısı. Yani yine bir şekilde geçti, öyle söyleyeyim. O kadar da olsun yani, sonuçta sıfırdan yaratılıyorsunuz. Bakın şurada bir şeyim var, biblom var. Gördünüz mü bilmiyorum. O benim eski halim. Yani eski derken bu saçımın hafif dökük hali. Hafif derken dökük hali daha doğrusu. Ya bir şekilde bazı şeyleri göze almak gerekiyor, öyle söyleyeyim. Neyse, çektiler tek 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 tek, öyle söyleyeyim. Grefleri dizdiler. Ardından bir yemek molası falan verdik ama sanırım anestezinin etkisi de olabilir, tansiyon da düşmüş olabilir. Ben bir titremeye başladım. Yemek yemedim çünkü titreye titreye yiyorum. Daha sonra bunun anesteziden olabileceğini söylediler. Bir yandan da tansiyonum düşmüştü zaten ister istemez çünkü kansızlık var bende bildiğim kadarıyla. Çok biraz kan kaybediyorsun ister istemez çünkü oraları yoluyorlar, bir şekilde kan akıyor haliyle. Normal zaten, bu da olması gereken bir şey aynı zamanda. Neyse yemeğimi yedirdiler. Yemeği aynı odada yedim. Yemekleri güzeldi bu arada, ellerine sağlık. Onun dışında saat 2 gibi yeniden bir başladık. Bu kez sanırım nasıl söyleyeyim ben, tek tek delik açtılar işte, o grefleri yerleştirecekler ya, tek tek böyle 4800-5000'e yakın delik açtılar, öyle söyleyeyim artık halk tabiriyle, onun mutlaka bir ismi vardır. Bu işlem de sıkıntısız geçti. Zaten anestezinin etkisi vardı. Herhangi bir şey hissetmiyorsun. Herhangi bir şey olmadı zaten. Ardından artık bu alınan grefleri gösterdiler. İşte bunlar sizin grefleriniz, kökleriniz vesaire, bunları ekeceğiz. Sağ olsunlar iki arkadaş, üç arkadaş zaten üç ekip üyesi vardı. Onlar ilgilendiler. Biri grefleri sayıyordu, ikisi şey yapıyordu. Sürekli ekim, dikim, işte biçim neyse onun ismi, onlarla uğraşıyordu.
Çok güzel bir şekilde hani şey gibi düşünün, Legoları yerlerine yerleştirdiğinizi düşünün. Çok güzel bir şekilde ekiyorlardı derken işte anestezi tutmuyor falan diyorlardı ya. Ben de anestezi tutmadığı için bana birkaç defa yaptıkları için aslında bende acı oldu. Çünkü gerçekten tutmadı, bana birkaç defa yaptılar. Şu bölgem çok fazla ağrımaya başlamıştı. Dikim esnasında. Ben dikim diyorum işte ona, o artık ekim mi dikim mi neyse. O esnada biraz ağrıdı. Orada tekrardan bir anestezi yaptılar sağ olsun. Ondan sonra hiçbir şey hissetmedim. Benim daha sonraki kaygım şu oldu. Şimdi olabilecek her şeyi söyleyeyim. Siz de yaşayacaksınız bunları muhtemelen. Buradan aldıkları için, buraya anestezi vurdukları için bu ağız böyle hafiften bir kaydı. Yani göstereyim de gülmeyin böyle. Böyle falan oldu. <laughs> Ya o da normalmiş zaten. Konuşurken kaydı zaten. Yani ben felç geçirdiğimi falan düşündüm de ondan sonra anestezinin etkisinden olduğunu söylediler. Bir kendime geldim, bir rahatladım öyle söyleyeyim. Yani siz de bunları yaşarsanız benim gibi şey yapmayın, korkmayın, felç geçirmiyorsunuz. Orada bir anestezi var, yoğun bir anestezi var. O da ister istemez size bazı etkenler yaratıyor. Yani oluyor bunlar, hiç endişe etmeye gerek yok. Neyse işte artık 7-8 saat geçmiş, son yarım saate girmişiz. Ben artık dayanamıyorum. Çünkü şeyden de acıdan dayanamıyorum değil. Hepimizde oluyordur bu zaten. Uzun zamanlı böyle kapalı bir alanda kaldığınız zaman bir rahatsızlık hissediyorsunuz ister istemez. Ki ben de bu rahatsızlığı hissettim yani ister istemez. Ondan sonra ameliyatınız bitti dedi. Yani hayırlı olsun dediler. Orada hani üstümden öyle bir yük kalktı ki anlatamam. Daha sonradan şey gibi düşünün. Bu petrollerde araba yıkama için alanlar var ya, böyle sağlı sollu arabanın her yerini yıkarlar falan. Yani bu belki işin biraz mizah kısmı ama arkadaşlar şey yaptılar artık. Saçımı böyle sağlı sollu o şeyli sularla, izotonik sularla, aynı zamanda içine galiba anestezik bir şeyler de eklediler. Çünkü hani direkt söylemiyorlar da duyabiliyorsun haliyle. Şöyle sağlı sollu bir bakıma aldılar, böyle yıkadılar neyse. Ondan sonra bandajları yapıştırdılar. Buralara vesaire yapıştırdılar. Ben bir ayağa kalkmak istedim. Yani oturup pozisyondaydım zaten. Bir sendeledim ve o da normal çünkü zaten 8,5 saat boyunca bir şekilde buna maruz kalmışsın. Ağrı eşiğin düşük, anestezi tutmuyor vesaire derken tansiyon da düşüyor ki bana 2 tane serum tuz, yani sodyum klorür yazıyordu üstüne, izotonik sodyum klorür. İşte tansiyonum düşmesin diye 2 tane ondan serum bağladılar. Bunun da şey oldu. Hani bunları yaşadım diye anlatıyorum. Korkmayın, bunlar her şeyde olabilen şeyler. Bilmiyorum bu kadar detaylı anlatan var mı ama ardından O kan vermeye gittiğimizde Kızılay'da şey yaparlar ya, meyve suyuyla kek verirler ya, aynı onu verdiler. O meyve suyu da hani şöyle söyleyeyim, sanki hayatımda hiç meyve suyu içmemişim gibi, artık ne kadar düşmüşse tansiyonum. İçtiğim an şöyle hani maksimum 2 dakika sonra direkt kendime getirdi zaten beni. Ondan sonra başlıyor aslında süreç. Şöyle söyleyeyim, saç ekimindeki ben bilmiyordum bugüne kadar, böyle bir bilgim yoktu. Asıl süreç ameliyat değil. Ameliyat zaten 8,5 saat sürüyor. Zaten orada bir şekilde gözetim altındasın ve hastanedesin her şeyden önemlisi. Bir şekilde sana müdahale edebiliyorlar. Ama asıl işlem ameliyat sonrası ya da bu operasyon sonrası. Buna ameliyat deniyor mu bilmiyorum ama bu operasyon sonrası. Çünkü ilk iki gün, daha doğrusu ilk gün öncelikle dinleniyorsun. Bir yastık, ben burada varsa göstereyim. Şöyle bir yastıkla yatıyorsun, boynuna geçiriyorsun. İlk gün bununla dinleniyorsun. Çok kötü bir şey bu bu arada. Neyse, ilk gün dinlendikten sonra ikinci günde işte normal bir şekilde yavaş yavaş, bir anda olmasa bile sağa sola dönmeden, başını çok fazla öne eğmeden hayatına yavaş yavaş kısmen de olsa dönüyorsun. Ve ikinci günde geçtikten sonra benim ilk yıkamamı üçüncü gün yaptılar. Yine hastaneye gittim. Saçlarıma bir tıraş köpüğü gibi bir şey, yani onun gibi köpük bir şey sıktılar. 15 dakika boyunca beklettiler ve ardından yıkamaya aldılar. Yıkadıktan sonra zaten yıkama şöyle söyleyeyim, bir suyu döküyorsun, hiç ovalama ovalama yok, direkt o gidiyor. Ondan sonra bir kuşunu örttü. <laughs> Ondan sonra bir şampuanları var, onu köpürtüyorsun. Şöyle yavaş yavaş böyle hiç şey yapmadan, böyle ovalamadan, sürmeden direkt yapıyorsun. Bu ekim bölgesi ama donör bölgeleri dediğin yerlere bildiğin böyle ovalayabilirsin. Çünkü artık oradaki şeyler, yaraların yavaş yavaş ortadan kalkması gerekiyor. Bir şekilde onları ortadan kaldırman gerekiyor. Şu an bende hafif ağrı var ama o şeyden dolayı, bu yastıktan dolayı. Çünkü havada sıcak, bu pastırma yazları vesaire derken terletiyor. O terin etkisiyle orası ister istemez biraz geç iyileşiyor. Yani bu aslında tamamen benle ve havayla alakalı bir durum bir yerde. Neyse, ondan sonra orayı yıkadıktan sonra gün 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 artık sen kendin yıkıyorsun ve 7. günün sonunda, 8. daha doğrusu 8. güne geldiğin zaman, yıkamadan bahsediyorum, ameliyat gününden değil. 8. yıkamada artık yavaş yavaş bu şeylere, kabukları çözebilmen için biraz baskı uygulaman gerekiyor. Ama tırnaklarla değil, böyle hafif baskı. Daha ben o aşamaya gelmedim. Benim bugün birinci haftam. Ameliyattan sonraki, operasyondan sonraki birinci haftam. Genel toplamda da bugün 6. yıkama günüm olacak. Yani ben 2 gün sonra, yarın da yine aynı şekilde yıkayacağım. Ondan sonraki gün artık o dedikleri gibi ovalamalı yıkamaya başlayacağım. Sağa sola dediğin gibi çok fazla dönmemeye çalışıyorsun ilk 7 gün içerisinde.
Değmemesi gerekiyor ki değdiği an o kökler ölüyor ya da artık o ölmüyor da o kökler yapışıyormuş yani değdiği yeri çok böyle hasarlı bir şekilde olursa onu oradan tek tek topluyorlarmış, tekrar ekiyorlarmış. Yani o rezilliği tekrardan çekeceksiniz eğer öyle bir şey yaşarsanız. Bu arada bandana takıyorlar. Bandana mı, bandaj mı? Bir şey, bir yuvarlak bir şey takıyorlardı da onun ismini unuttum. Ondan takıyorlar. O da anestezinin ilk 2-3 gün bu arada. Anestezinin yüze inmesini engellemek için. Çünkü yoğun bir şekilde anestezi ekledikleri için bunu yapıyorlar. Zaten 3. günün sonunda bunu da çıkarıyorsun. Ona da şey gerek kalmıyor. Bol bol su içmen gerekiyor ki bu vücudundaki ödemi atabilmen için ki zaten sana ödem sökücü ilaçlar vesaire veriyorlar. Çok güzel bir şekilde bana yazdılar. Hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde verdiler bana da. Bulabilirsem göstereceğim. Yani şu şekilde verdiler. Burada her şeyi yazıyor. Videoları vesaire var. Ne yapman gerektiğiyle, nerede ne olacak her şeyi düzgün bir şekilde yazmışlar. Zaten bir de YouTube kanalları var. Her ne kadar onlara rakip olamasam da <laughs> bir YouTube kanalları var. Yani tamamen size talimat veriyorlar. Bu arada şurada bazı bilgileri göstereyim ya, ne olacak sanki. Garanti belgesi var. Yani saçınızın bir garanti belgesi oluyor. 10 yıl boyunca garantisi oluyor. Bilginiz olsun. Çeşitli bilgiler, belgeler var. Almanız gereken ilaçlarla ilgili teknik bilgiler var vesaire. Yani her aşamanızı sonrası için her aşamanızı nasıl yapacağınızla ilgili detaylı bilgiler burada mevcut zaten. Bunu da veriyorlar. İlaç da veriyorlar. Bir de şöyle bir şey <laughs> veriyorlar. Bu eğer ki dışarıya çıkacaksanız takmanız gereken bu bildiğiniz turist şapkaları falan var. Onu da şöyle hafif takıyorsunuz. Böyle direkt şey yapmıyorsunuz. Bu şey gibi oldu. Harry Potter'daki o şey var ya, şapka. Aynı ona benziyor. Yani bu şekilde takıyorsunuz. Dışarı çıkacağınız zaman güneşte şey bırakmamanız gerekiyor. Maruz bırakmamanız gerekiyor. Ben bunu çıkarıyorum çünkü çok kötü bir şey. Ya ben sevmiyorum en azından. Evet, dediğim gibi bugün benim 7. günüm. Tabii bu arada şunu da söylediler. İlk 3 ay boyunca şok dökülme yaşıyormuş kökler. Ya şöyle düşünün aslında. Bir anda ortam değiştirdiğinizi düşünün. Siz de ister istemez o ortama adapte olayım derken bazı şeyler, reaksiyonlar veriyorsunuz. Hani insan ne yaşıyorsa aslında burada da aynı mantık oluyor. Çünkü buradaki saçı buradaki saçı alıyorsunuz, bambaşka bir yere getiriyorsunuz ve bambaşka bir yere ekiyorsunuz. Ne sinir kökleri oluşuyor, ne bilmem ne. Hani şu sıfırdan bebek bir şey gibi düşünün. Bebek nasıl bir yere adapte olana kadar birçok şey yaşar ya. Bu da haliyle birçok şey yaşıyor. Haliyle bir şok dökülme oluyor. Bu şok dökülme ne kadar kısa olursa o kadar iyiymiş. Çünkü şok dökülmeden sonra artık saçlar tamamen yeniden çıkıyor ve tabii sizin bakımınıza ve kullandığınız ilaca göre değişkenlik gösterir, bir daha da dökülmüyormuş. Zaten PRP yöntemini yılda 2-3 defa yaptırırsanız ekstradan Önlem almış olursunuz. En azından dökülmeyi engellemiş olur. Evet, bugün deneyimimi anlatayım dedim. İşte bugün 7. günüm, yaşadığım olaylar bunlar. Bugün şükürler olsun artık normal bir şekilde yatmaya başlayacağım. İşte sağa dönme, sola dönme, dikkatli bir şekilde tabii. Çünkü ya ben zaten sırt üstü yatan biriydim ama en azından sağa sola dönüyordum. Bir haftadır onun yaşayamamanın müthiş bir şeyi var. Korka korka artık saçlarımı koyuyorum yastığa. Bugün şükürler olsun o bitti. Artık normal yaşantıma %80 olarak devam edeceğim. %20'lik kısmı da artık bu 8. yıkamadan sonra ortalama 14. yıkamaya kadar, bu benim öngörüm bu arada. Artık yavaş yavaş %100'ümü vermeye başlayacağım, öyle söyleyeyim kendime. Her neyse, bir başka videoda görüşmek üzere. Bu saç ekimle ilgili ilerleyen aşamalarda ne aşamada olmuş, ne durumda olmuş onu da göstereceğim. Zaten görebiliyorsunuzdur, belki çok kötü görünüyor olabilir ama yine birçok kişiye göre iyiymiş kardeşimin söylediğine göre. Neyse, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.